Merhaba, merhaba. Bugün melatonin dosyasını açmak istiyorum. Önemli bir hormon ile sizi tanıştıracağım. Melatonin deyince aklımıza uyku geliyor. İlk bölümde uykunun önemini anlattıktan sonra melatonin hormonunun bazı özelliklerini anlatacağım. Nasıl çalıştığını sunacağım ve en son bölümde de melatonin takviyeleri, vitaminleri, besin takviyeleri konusunda görüşümü ve son bilgileri paylaşacağım. Uyumak o kadar kıymetli ki biz eğer huzurlu bir ortamda uyuyabiliyorsak ve derin uykuya dalabiliyorsak sağlıklıyız. Sağlık için olmazsa olmazın başında iyi uyumak, derin uyuyabilmek geliyor. İyi uyuduktan sonra çok yorucu bir gecenin, günün sonunda kendimizi zımba gibi hissediyoruz. Bedenimiz de kendisini orada yeniliyor. İşte uyumak ile ilgili olarak çalışan sistem beynimizde salgılanan serotonin hormonunun bir türevi olan ve beynimizde epifiz denilen bölgeden salgılanan melatonin hormonuyla oluyor. Melatonin şöyle çalışıyor. Gözümüzdeki o retina tabakası ışığı algılıyor ve ona göre verdiği komutla melatonin hormonu salgılanıyor ya da düşüyor. Işık varsa melatonin düşüyor. Tam karanlıkta ise melatonin hormonu salgılanıyor. İşte uyuyabilmemiz için melatonin salgısının olması gerekiyor. O zaman buradan şunu çıkarmalıyız. Sağlıklı uyku için melatonin salgılanmalı. Onun için de tam karanlık olmalı. Cep telefonları, tabletler, uyumadan önce bilgisayarda oradan gelen mavi ışık ve uyumak için televizyon izlemek ne yazık ki melatonin hormonunu baskılıyor. Aynı zamanda ağır bir yemek, ışıklı, canlı, müzikli bir ortam da uykumuzun kaçmasına neden olabiliyor. Melatonin hormonu sadece iyi ve derin, sağlıklı uyku için değil, growth hormon yani büyüme hormonunun salgılanmasına da yardımcı oluyor. Çocuklarımız için, bizim yaşımızdaki insanlar için de kas dokumuzun güçlü kalmasını sağlıyor. Kalp damar sağlığımız için gerekli, kan şekerinin regüle olması için gerekli, cilt sağlığımız için melatonin yine çok önemli.
Peki, karanlık oda dedim. Bilgisayardan, tabletten, telefondan uzak duralım dedim. Özellikle yatmaya yakın saatlerde. Acaba melatonin takviyeleri bize yardımcı olabilir mi? Kulağa hoş geliyor. Doğru gibi geliyor. Ancak vücudun o doğal aksını, yani ışık azaldığında melatonin salgılanma yeteneğini tembelleştirdiği için melatonin takviyeleri önermiyorum. Jet lag yaşayan, uzun uçuşlardan sonra o saat farkını ayarlayamayıp uyku sorunu yaşayanlarda, vardiyalı çalışanlarda, gece gündüz yirmi dört saatlik çalışma shiftlerinde gece çalışanlarda o uyku sorunuyla baş edebilmek için geçici olarak melatonin takviyeleri önerebilirim. Ama onun dışında ya ben uyuyamıyorum diyenlerin mutlaka sebebini araştırıp doktoruyla görüştükten sonra fiziksel, ruhsal sorunları varsa onu çözüp uyumalarını tavsiye ederim. Evet, sağlık, uyumak da onun çok önemli bir parçası. Bu bilgileri lütfen sevdiklerinizle, yakınlarınızla paylaşın. Buraya kadar geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olduğunuz için sevgilerimle. Hoşça kalın.